Merhaba değerli izleyenlerimiz, sektör yolculuğumuza Denizli Pamukkale'den devam ediyoruz. Su teknolojileriyle ilgili hizmet veren çok özel bir noktadayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Orhan Turkel var. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Hizmetlerimize geçmeden önce sizleri biraz tanımak istiyoruz.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş e, Samsun doğumluyum.
Harika.
Aslen Samsunluyum. Ee, şehre öğrenci olarak geldik ve ondan sonra da e, burada yaşamaya devam ettik.
Burada yaşamaya devam ettik.
Ege, Ege ve eşim de Aydınlı, ondan sonra işte <laughs> Egeli olduk.
Hizmetlerimize burada devam ediyoruz. Çok güzel, harika.
<laughs> Evet.
Bu anlamda hizmetlerimize buradan devam ediyoruz. Biraz da firmamızı tanıyalım. Verdiğimiz hizmetler nelerdir?
E, firmamız e, su arıtım e, sistemleri, cihaz ve projeleri satışı yaparak başladı. iki bin yılında faaliyete geçti.
Harika.
E, daha sonra Denizli bölgemizde de yine e, villalar, havuzlu siteler, e, özellikle pandemi döneminden sonraki e, şehirlerin yatay genişlemesinden sonra e, Denizli'de bu konuda talepler çoğalmaya başladı.
Harika.
Biz de bu ihtiyaçları karşılamak için Aquaredox olarak su arıtım sektörünün yanında e, havuzla ilgili faaliyetlere de başladık.
Hı hı.
Bu işte önce havuzların e, özellikle su arıtmadan geldiğimiz için e, havuz sularının temizliğiyle başlayan çalışmamız daha sonra e, proje bazında e, taahhüt işlerine varıncaya kadar ilerlemiş durumda.
Bu anlamda sizde aynı işi yapan diğer firmalardan sizi ayıran faktörleri soracağım.
Bizi ayıran faktörlerden birincisi biz e, kişiye özel, özgün projeler yapıyoruz.
Harika.
E, standart, e, klasik işler dışında daha çok özgün projelere e, yönelik çalışıyoruz. E, çünkü herkes kendine özel, işte herkesin bahçesi aynı ışığı görmüyor. Herkes aynı e, ortamı sevmiyor. Kimisi işte e, renge önem verirken, kimisi işte duvarından, havuzunun başından akan şelaleye önem veriyor. Herkesin e, işin içine zevkler ve renkler girdiği zaman e, iş özgünleşmeye başlıyor.
Harika. Verdiğiniz kıymetli bilgiler adına çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.